Hani sen bana susuyorsun ya, bilmiyorsun ki hikayem olduğunu, ruhuma açtığın kapıları kapayıp, düşlerinden aldığım ışığı karartıp yüreğinle kurutuyorsun. Ağlayan gelin çiçeklerini, senden kalan bir gülün gövdesinde bir umut deyip tutunuyorum. Yokluğunla titreyen dallarını, yapraklarına konan kelebekleri, bulutların merhametini, gökkuşağının kalbini, hasretimin sessizce dokunduğu dağların bana şiir okuyan yamaçlarını, yılkı atlarını, sel sularını, onarılmayı bekleyen minareleri, mücahir evlerin ayakta kalan yorgun duvarlarını, mahalleyi, şehri, ülkeyi, yeryüzünü hayalinle süslüyor parmaklarım. Hani sen bana susuyorsun ya, bilmiyorsun ki hikayem olduğunu. Tebessümün renginde beyaz yok, mavi yok, kardelen ve su alabildiğine uzanan ufuklarda. Deli kırmızı yok, çoğalan rüya, çığlığı duyulmayan, dudakları morarmış dağları dumanlı bir gezginim ben. Yanılgısını yorgan, kokusunu yastık yapan bir çağın dikenli tellerinde. Avuçları parçalanmış bir adam. Sus bakalım. Gün gelince o feryat çağırmayacak mı ayaklarını, çağırmayacak mı? Hani sen bana susuyorsun ya, sus bakalım. Susacak mı perdeler, uzun ve sonsuz bir muamma bizimki. Geceden gündüze doğru, topraktan denize, gökten güneşe, o eski zaman yağmurlarıyla damlaya damlaya Leyla oluyorsa, dergahımda gözlerin suskunluğun ne yarar, ne yarar? Gece gündüz tükenmişim yollarda. Ne ceylanlar beni anlıyor şimdi, ne sessizlik, ne yalnızlık, ne rüzgar. Sen ki 40 kelimeden filizlenip hayatımı kuşatan 40 hicran tohumunun tek çiçeğisin yurdumda açan. Dualarımın ısrarlı elçileri yüzünü saklıyor ısırganlardan bir kadın. Bir kadın kendini aynalarda aramaya başladıysa gün boyu bir tahta bavuldur yüreği şimdi.
Hikayemi meczuplara anlatan gün gelir görürsün evlerin. Neden duman tütmüyor bacalarından? Bir bakarsın pencere yok yerinde, bir bakarsın kapılar. Saçlarını savurdu da yeryüzü, tülbentlere sarıp umutlarını saklarsın gecenin kuytularından. Nihayetinde bütün şiirler çağın ve vefasız sözlüklerinden alıp gider yaslı kelimeleri. Bir kadın kendini aynalarda bulmak için ağlar durur her akşam, her akşam. Hani sen bana susuyorsun ya, bilmiyorsun ki hikayem olduğunu. Gün gelir okursun sararmış defterlerin sahipsiz kalan yapraklarında. İşte o gün, işte o gün susar içinde şarkı. Kongo nehrinde Afrikalı bir kızın saçları görülür derin kumlara. İşte o gün, işte o gün arşivleri açılır, tarihi yazılır bu hikayenin. Atlasımda ömrü yalnızlık olan kırmızı bulutlar düşer sulara. İşte o gün, işte o gün müsenna çizgilerinde civan perçemi olur ellerin. Yakamozlar öper ayaklarını. Açılır önünde Vardar Ovası, kalkan delen şahlanan atlar. Filizlenen de bulur toynaklarını. İzlerine hasret kalan yollarda. Hani sen, hani sen bana susuyorsun ya. Sanma ki gezginler hatırlayacak. Efsaneler anlatacak ya adını. Bu hikaye öksüz kalırsa bir gün, gönüllerde, masallarda, dillerde. Sus bakalım, kim bilecek adını? Kim, kim bilecek?